Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretime, istihdama, ihracata dayalı bir ekonomiye geçilmesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Nasıl geçilecek? Bir defa kamuda tasarruf yapılması lazım, israfın önlenmesi lazım. Burada merkezi yönetim bütçesi katlanarak artıyor. Herhangi bir tasarruf olmadığı gözüküyor. Yap işlet devret modeli, kamu özel işbirliği modeliyle bunları yapan şirketlere aktarılan kaynakların tasarruf edilmesi, fazladan bir kaynak aktarılmaması, buradaki hesapların yeniden yapılması, astarı yüzünden pahalıya gelecek şekilde bir projenin yapılmaması, merkezi ve yerel yönetimlerin bütçelerinin mutlaka denk bütçe haline getirilmesi. 110 milyar dolar dış ticaret açığınız var, trilyonluk bütçe açıklarınız var. Millet zaten enflasyondan ve alım gücünün düşmesinden bunalmış, ekonomik kriz içerisinde. Döviz kurları almış başına gitmiş. Böyle bir ortamda kimsenin denk bütçe yapmamaya hakkı yok. Bütün kurumlar, bütün kamu kuruluşları mutlaka ayağını yorganına göre uzatması ve denk bütçe zorunluluğunun getirilmesi lazım. Böylece kamunun faiz yükü azaltılacak. Denk bütçe yapmamızın sebebi bu. Tabii kamu tek hesabı, yani havuz sistemi, gene kamu kuruluşlarının, devletin faiz yükünden kurtarılması için önemli bir adım. Bunun yeniden hayata geçirilmesi lazım. Milli kaynak paketlerimiz, yani devletin gelir elde edeceği adımlar, Yeniden Refah Partisi olarak bunları biz kitap olarak Ar-Ge birimimiz tarafından ortaya koyduk. Hükümete, bütün parti liderlerine gönderdik. İnternet sayfamızda paylaştık, televizyonlarda bunları ifade ettik. Bu adımların atılarak borçsuz, zamsız, vergisiz, devlet varlıklarını satıp yok etmeden nasıl kaynak üretilecek? Bunun kitabını ortaya koyduk. Buradan istifade edilmesi ve özelleştirme yapacağımıza, devletin, milletin varlıklarını satacağımıza, vergileri arttırıp millete yük yükleyeceğimize veya yeniden borçlanacağımıza bu milli kaynak paketlerini harekete geçirerek kaynak üretmemiz gerekiyor. Tabii ihracat hacminin arttırılması için Avrupa pazarlarına ek olarak D8 pazarının canlandırılması. Bugün D8 ülkeleri 1,5 milyara yaklaşan nüfusa ulaşmış durumda. Muazzam bir pazar, muazzam bir iş gücü. Bu pazarın değerlendirilmesi ve bizim ürettiğimiz ürünleri çok rahatlıkla alabilecek ülkeler var içlerinde. Bunlara yönelinmesi, sadece ihracatta Avrupa'ya bağımlı kalınmaması, katma değeri yüksek ürün üretiminin ve ihracatının arttırılması, Evet, İHA'larımız, SİHA'larımız çok muazzam. Bunlardan gurur duyuyoruz. Ama bunun gibi üretimlerin ve ihracatın çok daha fazla olması, bunun Türkiye geneline yayılması son derece önemli. Katma değeri yüksek ihracat yapmadan dış ticaret açığından ve dolayısıyla borç ve faiz ekonomisinden kurtulmamız mümkün değil. %80 oranında ithalata bağımlı yerli üretim modelinin ortadan kaldırılması. Ham maddede, malzemede, ara mamullerde %80 oranında dışa bağımlı olduğunuz zaman yaptığınız üretimin de yerli üretimin de size bir faydası olmuyor. Çünkü 100 dolarlık ihracat yaparken otomatik olarak 80 dolar ithalat yapıyorsunuz. Bu durumdan kurtulunması ki bu bizim gene AK Parti ile yaptığımız mutabakat metnimizdeki maddelerden bir tanesidir. Tabii %70'i geniş halk kesimlerinden toplanan dolaylı vergilere dayalı vergi sisteminin ıslah edilmesi. Adil bir vergi sistemi. Bugünkü vergi sistemi dar gelirliden daha çok vergi alıyor, zenginden daha az vergi alıyor. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. %70'i dolaylı vergiler, %30'u doğrudan vergiler olan bir vergi sistemi adil bir vergi sistemi değildir. Bunun da ıslah edilmesi ve tabii faiz belasından kurtulmak istiyorsak hep söylediğimiz faizi arttıralım, faizi indirelim, faizi sıfırlayalım. Bu şekilde faiz belasından kurtulamadığımızı son 3-4 senede gördük. Faiz belasından kurtulmanın yolu borçlanmadan kurtulmaktır. Kamunun borçlanması denk bütçeyle, kamu tek hesabına geçerek, tasarruf yaparak önlenecek. Borçlanmadığınız zaman faizden de kurtulmuş olacaksınız. Vatandaşın borçlanmasının önlenmesi, alım gücünün refah seviyesinin arttırılması. Bugün yoksulluk sınırının 40 bin lira olduğu bir ülkede memurunuza, emeklinize, işçinize verdiğiniz ücretler bunun kat be kat altında olduğu zaman bu dar gelirli milyonlar borçlanmaya, kredi kartına, banka kredisine mahkum olacak ve borçlandıkça da faiz ödemeye mahkum olacaklar. Onları bu durumdan kurtarmak için alım gücünü refah seviyesini arttırılması, özel sektörün borçlanmasını, faizli borçlanmasını önlemek için de teşvikler, hibeler, faizsiz kredilerle özel sektörün desteklenmesi, güçlendirilmesi. Bunlar olmadan faiz belasından kurtulmak mümkün olmaz. Tabii bütün bu önerilerimizi dile getiriyoruz. İktidara, hükümete özellikle çağrıda bulunuyoruz. Bunların bir an evvel uygulanması gerekiyor. Bu olmazsa hem milletimiz mağdur oluyor hem de tabii ki iktidarın da tepki çekmesi ve yıpranması, söz konusu oluyor. Bu nedenle bütün bu sıkıntılardan kurtulmak için mutlaka borç, faiz, zam, vergi temelli bir ekonomi modeli yerine üretime, istihdama, ihracata, denk bütçeye, faiz belasından kurtulmaya yönelik bir ekonomi modeline mutlaka geçilmesi lazım. Milli kaynak paketlerinin harekete geçirilmesi lazım. Çünkü bu harekete geçirilmediği zaman siz vatandaşın bir kesimine verirken öbür kesiminden alıyorsun. Şimdi EYT düzenlemesi yaptım. Emekliye, memura maaş zammı verdim. Peki öbür taraftan motorlu taşıtlar vergisini iki kere alacağım. ÖTV'yi arttıracağım, KDV'yi arttıracağım. Veya da milletin, devletin şu varlıklarını satacağım. O zaman bir şey anlamıyoruz bu işte. Yani Ali'den alıp Veli'ye vermek veya Ali'nin sağ cebinden alırken, sağ cebine koyarken sol cebinden almak. Bütün bunlar kaynak üretilememesinden kaynaklanıyor. Bu milli kaynak paketleri bu bakımdan son derece önemli. Tabii ülkenin ve milletin rahat nefes alması için iktidarın bu çözüm önerilerimizi dikkate alarak hayata geçirmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Bunlar inşallah bir an evvel hayata geçirilir. Biz her zaman yeniden Refah Partisi olarak bir hayırlı iş yapılacaksa bunu mutlaka biz yapmalıyız inadında, iddiasında olmadık. Hayırlı iş yapılsın da kim yaparsa yapsın. Milletin derdine derman olunsun da kim olursa olsun yeter ki bir an evvel olsun. Onun için de açık yüreklilikle bu tavsiyelerimizi, bu önerilerimizi, bu uyarılarımızı yapıyoruz. Dediğim gibi dostun iyisi acı söyleyen, acı da olsa doğruyu söyleyendir. Bu niyetle bu yapıcı muhalefet anlayışımıza devam ediyoruz. Ancak bütün bunlar dikkate alınmazsa, borç, faiz, zam, vergi ekonomisi uygulanmaya devam ederse inşallah bu sefer 2028'de yeniden Refah Partimizi milli görüşü iktidara taşıyacağız. Milletimizin teveccühüyle, desteğiyle ve bütün bu adımları biz atacağız. İnşallah aynen 54. hükümette olduğu gibi ekonomiyi inşallah bu sefer biz düzelteceğiz. Bütün bu görüşlerimizi ifade ettikten sonra tekrardan bugün yapacağımız Ankara'daki saha programımızın hayırlı olmasını, bereketli olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Şimdiden destek veren, katılım sağlayan bütün Ankara Teşkilatı mensuplarımıza, kıymetli il başkanımıza, programı organize eden halkla ilişkilerden sorumlu genel başkanımıza ve bütün emeği geçenlere şimdiden teşekkürler ediyorum. Tabii ki basın toplantımıza katılanlara ve değerli basın mensuplarına da bir kez daha teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Çok teşekkür ederim.